Bir bakayım mı bebişlerine? Maşallah. Daha 2 günün vardı kız senin. Ay eli bile maşallah maşallah. Ay maşallah seni kız. Güzel yattın ama sen. Ah benim kızım. Bakayım annem. Bakayım bebişlerine. Allah'ım nedir bu? Uy. Bıcık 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 bıcık. <laughs> Bakayım başka kaç tanemiz var? Aa maşallah. Şunda <laughs> dur. Dur annem. Karanlıkta da çıkıyorsunuz mu çıkmıyorsunuz mu aşkım? Ay. Tamam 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 tamam. Maşallah sana, şunda var mı? Ay maşallah size. Ay. Ay hiçbir şey görünmüyor gibi geliyor. Çık çık çık. İyi tamam, git annene. Maşallah size.